Arkadaşlar merhaba, ben yeni YouTube Brawl Stars çekmek istiyorum. Arkadaşlar eğer 100.000 aboneye ulaşırsak elmas çekmecelere de başlayacağım arkadaşlar. Beni izlemenizi istiyorum. Gerçek hesabım zaten bu değil arkadaşlar. 1200 kupa. Bunu çekiliş yapabilirim arkadaşlar. Sadece yoruma Emir yazmanız yeterli arkadaşlar. Emir yazın, bir de gülücük koyun. Bu hesabı çekilişe koymak istiyorum. Bunlar hep arkadaşlarımın hesabı. Bir sürü hesabım var.
500 TL.
Buna arkadaşlar diğer gösterdiğim hesaba Surge'ü ben kendi çıkartmıştım. Sonra Ginny'ye kendi para yatırarak almıştım arkadaşlar. Ginny elmasla gelmişti. Evet. Oynayacağız arkadaşlar. Görev bitirelim o zaman bize yani. Ne yapacağız? Altın mı? Evet arkadaşlar oynuyoruz. Muhammed Emin arkadaşım şu anda bana istek atıyor. Hadi onunla oynayalım. Hoş geldin Muhammed Emin. Merhaba. Sana da selam Muhammed Emin. Sana. Da. Nasıl yani? Ama bir şey oldu. Kafayı yedi arkadaşlar şunu sanki. Böyle oluyor arada bir. Ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Şey yaptı arkadaşlar. Oyun bize attı. Neyse yeniden girelim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar giriyoruz. Tamamdır arkadaşlar. Girdik, sizi fazla beklediğim için size özür diliyorum. Evet o zaman başlayalım. Arkadaşlar Muhammed Emin de çok iyi oynuyor. Muhammed Emin de kanal açacak arkadaşlar. Açtığı zaman yarın açacakmış arkadaşlar. Yarın herkes onun videosunu izlesin. Bu akşam açacakmış herhalde, bilmiyorum da. Yarın herkes onun videosunu izlesin.
Hayır, yarın açacağım. Yarın.
Yarın açacakmış arkadaşlar. Yanımda şu anda Ahmet var arkadaşlar. Ahmet benim kuzenim. Kuzenim değil, yeğenim yani. Sevdiğim birisi. Hayır. Gelmeyin ya. Gelmeyin ya, gelmeyin. Ana canım çok az kaldı. Neyse.
Arkadaşlar eğer siz de abone olursanız 100.000 kupada, yani 100.000 kupada artık oyuna para yatıracağım arkadaşlar. Hayır. Hayır ya, yanlışlıkla şeyimi kullandım. Gel gel. Vurmayın lan bana. Aa. Canımı şurada doldurayım bari. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Evet arkadaşlar, yeni yenmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar söylediğim gibi o 1200 hesap, daha önce gösterdiğim 1200 kupalık hesabı çekiliş yapacağım. Emir yazın yorumlara ve yanına gülücük hesabı koyun. Gülücük hesabı. Gülücük hesabı koyun arkadaşlar. Çarşamba günü açıklanacaktır. Yani Ahmet bugün günlerden ne? Ahmet bugün günlerden ne?
Bileyim ben 4 Kasım 24 Salı.
Arkadaşlar Salı günüymüş arkadaşlar. Yani yarın çekiliş açıklanacak. Bu çekilişte aboneleriniz için yapıyorum. Başka çekilişler de yapacağım. O gördüğünüz hesapları sizlere vereceğim. O gördüğünüz hesapların hepsini sizlere çekilişe dağıtacağım arkadaşlar. Hadi. Hadi Muhammed Emin hadi. Sen prosun. Hayır.
Atamadım lan. Hızlı geliyorlar.
Nereye git lan?
Öldüm. Aa, şimdi.
Arkadaşlar. Yarın açıklanıyor. Yarın saat 8'de açıklanacak. Eğer kim kazanırsa onun numarasını alacağım arkadaşlar. Ve Brawl Stars sonra arkadaşlık isteği yollayacağım. Çünkü e-postayı falan göstereceğiz arkadaşlar, o yüzden. 0-0 nasıl bitiyor ya? Sabahtan beri oynuyoruz. Ana bir saniye kalmıştı ya arkadaş. Neyse canım sağ olsun. Aha iyi. Şu an sana şey yapamam ki.
Daha yeni çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar yarın o hesabı açacağım. Sonra ondan 3 gün sonra yeniden bir hesap çekiliş yapıyorum arkadaşlar, yapacağım. 100.000 dolduğumuz zaman zaten hesap alacağım yani sizlerden. Ondan sonra onda arkadaşlar hep beraber birlik olarak 100.000 olabiliriz. Lütfen yardımcı olursanız siz de yani şey yapacaksınız çünkü hesap alacağım. O sizin hesaplarınız olacak o. Hesabımda da tam 2000 taş görevle yapacağım yani görevle yapacağım arkadaşlar. Yani Las Kopat gibi. Hayır. Neyse. Aa, neyse dedim de çocuk da öldü. Arkadaşlar ben küfürü hayatta sevmem. Küfür edenleri de sevmem. Arkadaşlar Nonolive'da da canlı yayın açacağım. Saat yarın 4'te Nonolive'da canlı yayınım var arkadaşlar. Lütfen bekliyorum, Brawl Stars oynayacağım. Arkadaşlar dostluk maçı açacağız. Ben size kodu söyleyeceğim, size. Kodda yanıma gelip hep beraber saat 4'te arkadaşlar. Tam 4'te arkadaşlar. Tam 4'te. 3'ü 59 geçe siz girin, görürsünüz beni zaten arkadaşlar. 100.000 olduğum zaman Nonolive'da da elmas çekilişleri yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Gel lan buraya. Evet, diğer arkadaşlar bulursak geberteceğiz. Şurada olabilir mi acaba? Burada olamaz. Şurada. Evet arkadaşlar.
Süper güçlü oynayacaktım.
Aferin. Bravo. Arkadaşlar bir elde atacağım. Ondan sonra da çıkmayı düşünüyorum.
Ya da bir el attıktan sonra bir tane daha bir el atalım. İki el daha atıp sonra çıkacağım arkadaşlar. Yarın arkadaşlar sakın unutmayın. Yarın saat 8'de çekiliş var, o hesabın çekilişi. Yazmayı unutmayın şimdiden arkadaşlar. Biz seçeceğiz arkadaşlar. Sakın seçilmedin diye üzülmeyin arkadaşlar. Daha bir sürü hesap var. Burada hepimiz kazançlı çıkacağız inşallah. Hayır. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Neyse. Evet arkadaşlar, öldürdüm gördüğünüz gibi. Çünkü bana doğru koştu. Beni öldürdü ama kendisi de öldü toz bulutlarını. Sakın unutmayın arkadaşlar. Yarın saat 4'ten online'da canlı yayınım var. Saat 8'de çekilişim var arkadaşlar. Sakın unutmayın. Arkadaşlar bu arada Emir yazıp da gülücük koyanlar sonra telefon numarasını da koysun arkadaşlar. Nasıl yoksa ya da telefon numarasını koymayın arkadaşlar. Yani hırsız var, başka şeyler var. Her türlü şey olur. Telefon biz size sonradan başka şeylerle geçeriz sizle iletişime. Çünkü herkes eğer verdiyseniz herkes telefon numarasını bilir. O yüzden biz size hayır. Canım çok az. Canım çok az. Hayır. Neyse arkadaşlar. Bir el daha atalım sonra çıkacağım. Arkadaşlar bu arada ne diyecektim ya, unuttum. Unuttum arkadaşlar ne diyeceğimi.
Neyse birazcık pro oynayalım kardeş ya. Başlayalım hadi pro oynamaya o zaman. Muhammed Emin, tamam mı? Başlayalım o zaman.
Yine
Dikkatli ol. Pro oynamaya başlayalım kardeş. Tamam artık. Spike kardeş saldır kardeşim. Ben öldüm. Hadi Muhammed Emin. Ben öldüm sen ölme. Ben yıkıldım sen yıkılma. Dikkatli. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gerçekten çok iyiydi. İsterseniz bir daha göstereyim. Dur hayır. Size çekilişe koyduğum hesabı. Burada gördüğünüz gibi bir sürü hesap var arkadaşlar. Onların hepsini size vereceğim ve daha da çok hesap alacağım herkesten. Benim bir sürü arkadaşım arkadaşlar parayla hesap alıyor. Arkadaşlar tekrar gösteriyorum. 1200 kupa bu hesabı vereceğim arkadaşlar size. Güzel karakterleri var. Nani'si var. Güzellerden mesela. Mortis'i var. Gere'si var. Mr. Peace var. Gale'ı var. Sürgesi var. Surge var. Yani. O zaman arkadaşlar herkese görüşürüz. Bye. Bye. Hepinize tabii arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada beğenmeyi, yorumlara kesin Emir yazıp yanlarına emoji koymayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü koyarsanız çekilişe katılmış olacaksınız. Ve beğenenlere, abone olanlara ve YouTube'un arkadaşlar şu anda bu videoyu izliyorsunuz ya. Eğer katılmak istiyorsanız beğenin, abone olun ve yorum kısmına Emir'in yanına da emoji koymayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Herkese iyi günler.